Bu bölgeyi hedef alan, bu bölgeye saldırı politikalarını güncelleyenler aslında duvara çarpıp bu on üç yıldır aslında debelendikleri çukurun içinde kalmaya mahkumdurlar. Bakın, bugün Kuzeydoğu Suriye'de IŞİD tehlikesi yeniden büyümeye başlamıştır. Biz Kobani günlerinden IŞİD'in ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Hafızalarımızdaki tazeliğini koruyor. Seküler yaşamı hedefine alan Selefi cihadist anlayışın bir ürünü olan IŞİD'çi zihniyet bugün yeniden palazlanmaktadır. Bunun nedeni Kuzey ve Doğu Suriye'yi hedef almaktır. Bu hedef almanın sonucunda bugün bu riskler artmaktadır. Oysa biz Suriye'de barış istiyoruz, Türkiye'de barış istiyoruz. Barışın yolu Kürt sorununun demokratik çözümünden geçiyor. Barışın yolu Türkiye'nin aslında bu konuda artık bir adım atmasından geçiyor. Bugün iktidara sesleniyoruz. Türkiye toplumuna bir Ekim'den beri barış barış diye seslenip el uzattık, elinizi sıktık, diyalog kanalları açtık diyen iktidara sesleniyoruz. Diyalog kanalları filan açmaktan bahsediyorsanız önce İmralı'nın kapılarını açın. Kapılarını açın ki bölgeye de Türkiye'de barışın yolu açılmış olsun. Bu vesileyle, bu basın açıklaması vesileyle, vesilesiyle iktidara bir kez daha çağrı yapıyoruz. Bu yanlış yoldan, bu yanlış anlayıştan, bu yanlış politikadan bir an önce dönün. Türkiye'de Kürtlerin ve Türklerin bir ittifak anlayışıyla var edeceği barış yolunda adım atın. Son olarak muhalefete de seslenmek istiyorum. Bugün Türkiye'deki muhalefet sadece iç siyaset sınırlarında muhalefet ederek dış politikada bu iktidarın yanlış anlayışıyla sıraya girerek muhalefet olamaz. Eğer gerçek anlamda bir muhalefet olacaksa iç ve dış politikayı birlikte değerlendirmeli. Bu yanlış politikalara karşı Türkiye halklarının yanında, Kürt ve Türk halklarının yanında, emekçilerin, kadınların yanında yer almalıdır. Böyle dışarıda ayrı, içeride ayrı ikili hayatla sağlıklı bir politika, güçlü bir muhalefeti yaratmak mümkün değildir. Teşekkür ederim.
Değerli basın emekçileri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, Suriye'deki gelişmeleri hepimiz yakından izliyoruz. yirmi yedi Kasım'da H T Ş'nin ilerleyişiyle başlayan ve e, Hama'ya, Humus'a, en son Şam'a, sekiz Aralık'ta da Şam'ın da Düşürülmesiyle aslında Suriye'de bir devrin kapandığını ve yeni bir dönemin kapısının aralandığını görüyoruz. altmış bir yıllık Baas rejimi yıkıldı. Çok uzun süre devam eden e, Esad Hanedanlığı yıkıldı ve şu anda aslında yeni bir dönem, yeni bir kapı aralanmış durumda. Peki bu dönemin asli unsurları nedir diye baktığımızda aslında bölgede birkaç tane yapının olduğunu görüyoruz. Bu anlamıyla H T Ş'nin bugün gördüğümüz, izlediğimiz kadarıyla aslında zımni olarak uluslararası güçler tarafından da desteklendiğini, kısmen bir değişime ve dönüşüme uğraması karşılığında Suriye'de geleceğinde rol sahibi olacağını görüyoruz. Fakat bu aynı zamanda Türkiye açısından da geçerli. Türkiye'de benzer bir politikayı destekliyor ve şu ana kadar hali hazırda ne H T Ş'nin Hama'yı, ne Humus'u, ne Şam'ı almış olmasından bir rahatsızlık beyan etmemesinden aslında bu yapıyı tanıdığını, bu yapıyla ilintili olduğunu, ilişkili olduğunu çıkarabiliyoruz. Fakat şöyle bir sorun var. Mevcut haliyle Suriye'de sekiz Aralık'tan sonra birçok insanlık suçuna, birçok savaş suçun, bakın Aleviler orada oluyor. İnsanlar henüz bir hükümet kurulmamışken, bir geçiş dönemi yapılmamışken oradaki insanların geçmişte yaptıkları suçları yargılayacak, onları cezalandıracak bir mekanizma kurulmadan yargısız infazlarla, hatta linçlerle, idam seremonileriyle, halka açık gösterilerle aslında insanlık bir kez daha gözlerimizin önünde kaybediyor. Bu anlamıyla bu yaşanan bütün savaş suçlarında, bütün bu insanlık suçlarında bu örgütü destekleyenlerin, bu örgüte yol verenlerin, bunun yaptığı katliamlara göz yumanların payı olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Eğer gerçek anlamda demokratik bir Suriye olacaksa geride yeni acılar bırakarak, yeni katliamlar yaparak, toplumun bir kesimini daha fazla yok ederek bunun olmayacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. Tabii Türkiye iki bin on birden beri başlayan Suriye İç Savaşı'nın taraflarından biriydi. Suriye İç Savaşı'na ne yazık ki yangınına benzin döken taraflardan birisiydi. Suriye'nin Suriye'de kendi bakış açısıyla aslında Emevi Camii'nde namaz kılmak istiyoruz düsturuyla yola çıktı ve çok uzun bir süre Suriye halkının acı çekmesinde de pay sahibi olan bir yerdeydi. Bugün yeni bir dönem başladıysa sekiz Aralık'tan itibaren yeni bir durum var. Bu yeni duruma göre Türkiye'nin de kendi Suriye politikasını da, Orta Doğu politikasını da, dış politikasını da gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Daha fazla Suriye'deki acıları depreştiren, daha fazla Suriye'deki kaosu derinleştiren, daha fazla Suriye halklarının acı çekmesini sağlayan değil, gerçekten Suriye'de demokratik bir geçiş için elinden geleni yapan, istikrara, kalıcı barışa katkı sunan bir yerde rol alması gerektiğini düşünüyoruz. Peki bu nasıl olabilir?
Bu öncelikle Suriye'de yaşayan halkları, Suriye'de yaşayan toplumsal kesimleri, Suriye'de yaşayan inanç gruplarını dışlamadan, her biriyle diyalog kurarak, her biriyle iletişim kurarak, her birinin Suriye'nin geleceğinde söz ve karar sahibi olacağı mekanizmaları destekleyerek olabilir. Ama ne yazık ki Türkiye bundan çok uzak bir pozisyonda yeniden Suriye'nin acılarını derinleştirecek bir rol oynuyor. Bakın, sekiz Aralık'tan önce de aslında yirmi yedi Aralık'ta baş, Kasım'da başlayan e, süreçten beri Türkiye kendi denetiminde olan, çok uzun süredir eğitip donattığı, beslediği, kaynak, lojistik, askeri, siyasi kaynak sağladığı ve Türkiye'de neredeyse konumlandırdığı, adına da Suriye Milli Ordusu adı verdiği S M O'yu Kürtlerin üzerine salmış durumda. Bugün S M O'nun H T Ş ile çatıştığını görüyor musunuz? Hayır, biz görmüyoruz. Nerede çatışıyorlar? Yağma yapılan yerlerde. Evet, o birbirlerini yağma yapmakta suçluyorlar ve oralarda küçük çatışmalar oluyor. Ama S M O bugün kiminle çatışıyor? Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'in de terör örgütü olarak tanıdığı H T Ş ile çatışmıyor. Onun yerine sadece Türkiye'nin aslında ve Katar'ın e, terör örgütü listesine aldığı ama dünyanın hiçbir yerinde terör örgütü olmayan Kürt güçleriyle çatışıyor. Kürt güçlerine saldırıyor. Kürtlerin coğrafyasına saldırıyor. Kürtlerin denetiminde olan yerlere saldırıyor. Bu bize neyi gösteriyor? Bu Türkiye'nin dış politikasında çok uzun süredir devam eden Kürt alerjisinin, Kürt fobisinin, Kürt düşmanlığının, Kürtlerin hiçbir kazanımı olmasın bakış açısının bugün güncel politikada da aslında temel eksen olduğunu bize gösteriyor. Bu anlamıyla bunun sorunları çözmeye hizmet etmediğini ifade etmek istiyoruz. En son şunu söyleyelim. Şimdi Rojava'nın kendisi, yani Kuzeydoğu Suriye'nin kendisi alelade bir coğrafya değil değerli basın emekçileri. Orası çok büyük bedellerle çok uzun süre Suriye'de yaşayan halklara yaşam alanı sağlamış bir coğrafyadan bahsediyoruz. iki bin on dörtte Kobani Savaşı başladığında IŞİD yanı başımızda, biz Suruç'tan çıplak gözle görebiliyoruz. Kobani'yi almak istediğinde orada binlerce Kürt genci, binlerce Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından gelen enternasyonel gençlerin, devrimcilerin mücadelesiyle Kobani özgürleşti. Ve o günden bugüne de Suriye halklarına bir yuva, Suriye halklarına gerçekten güvenli bir liman olma e, şeyini sağladı. Bir güvenli bir liman oldu. Bugün Kobani'ye saldırmak, Haseki'ye saldırmak, Kamışlı'ya saldırmak, bugün Kürtlerin yaşam alanlarına saldırmanın, bugün buradaki Kürtlere saldırmaktan hiçbir fark olmadığını altını çizelim. Siz ha Haseke'yi bombalamışsınız, ha Nusaybin'i bombalamışsınız. Siz ha Kobani'yi bombalamışsınız, ha Suruç'u, Ceylanpınar'ı bombalamışsınız.
Bunların hiçbir farkı yok bizim açımızdan. Biz Türkiye'de yaşayan Kürtler, diğer ülkelerde yaşayan Kürtler ve insanlık adına gerçek anlamda katliamlara karşı duran insanlar olarak bunu doğru bulmuyoruz. Bunu tasvip etmiyoruz. İçeride barış deyip Rojava'da Kürt'e saldıramazsınız. İçeride Kürt'e el uzatıyorum deyip sınırın öte yanında Kürt'ün başına bomba yağdıramazsınız. Burada biz kardeşiz, bin yıllık tarihimiz var deyip o bin yıllık tarihin asli unsuru olan, asli öznesi olan sadece yüz yıl önce yapay bir sınırla başka bir ülkenin coğrafyasında sınırlarında kalan Kürtlere siz bu bin yıllık kardeşliğin paydaşı değilsiniz, öznesi değilsiniz, içinde değilsiniz diyemezsiniz. Kürtleri birbirinden ne duygu olarak, ne düşünce olarak, ne yaşam olarak, ne kültür olarak, ne tarih olarak, ne de bilinç olarak ayıramazsınız. Bunu ayırmaya kalktığınızda işte o zaman aslında sorunları çözmüş değil, yeni sorunlar yaratmış olursunuz. Sorunu çözmek istiyorsanız bugün Kürt sorunun demokratik barışçıl çözümünden yanaysanız o açık ve net. Türkiye'deki Kürdün elini de tutacaksınız, Rojava'daki Kürdü tutacaksınız, Başur'daki Kürdün elini de tutacaksınız, Rojhilat'taki Kürdün elini de tutacaksınız. Bir parçaya merhaba derken öbür parçayı yok etmeyi hedefleyemezsiniz. Bir parçaya kardeşiz derken parçada yaşayan halklara diğer tarafa bomba gönderemezsiniz. Biz bunu kabul etmeyiz. Bunu demokrasi güçleri kabul etmez. Bunu insanlık kabul etmez. Bugün Kürtler bakın günlerdir, günlerdir oradaki bütün gün en önemlisi Türkiye'ye çağrı yapıyorlar. Türkiye ile diyalog kurmak istiyoruz. Türkiye ile iletişim kurmak istiyoruz. Türkiye ile konuşmak istiyoruz. Türkiye ile bir sorunumuz yok. Türkiye halklarıyla bir sorunumuz yok diye sabahtan akşama kadar çağrılar yapıyorlar. Bu çağrılara kulak tıkamak değil, bugün bu çağrılara kulak kesilmek gerekiyor. Bu çağrıların gereğini yapmak gerekiyor. Rojava'daki Kürtler de diğer halklar da Türkiye halklarına asla tehdit değildir. Türkiye'ye asla tehdit değildir. Aksine diyalog kurulursa, gerçek anlamda Suriye'de kalıcı barış için emek sarf edilirse, çaba sarf edilirse bugün sınırlarımızı en fazla bu aradaki sınır güvenliği diye ifade edilen şey işte o zaman sağlanacaktır. Sınır güvenliği tankla, topla, SİHA'yla, İHA'yla sağlanmaz. Sınır güvenliği barışçıl politikalarla sağlanır. Bu hem en ucuz yoldur hem en insancıl yoldur. Bu yola davet ediyoruz Türkiye'yi. Bu yola davet ediyoruz A K P hükümetini.
Bu yol bütün Suriye halklarına kazandıracak bir yoldur. O anlamıyla çağrımızı yenilerek devam ediyoruz. İHA, SİHA saldırılarıyla sivil alanları bombalamak. Bakın Eyn İsa'da on iki kişi öldü. Kobani'de, diğer bölgelerde sivil yerleşim yerleri bombalanıyor. Bundan derhal vazgeçilmelidir. Bu bombalamaları kabul etmiyoruz. Bu sivil katliamlarını kabul etmiyoruz. Halkımıza yönelik katliamcı anlayışı kabul etmiyoruz. S M O çetelerini halkımızın üzerinden çekin. Bugün Türkiye'nin dost mu arıyor? Kürtlerden daha büyük dostu var mıdır Kürt Türkiye'nin? Türkiye halklarının. Dostluksa dostluk eli uzatılmıştır. Kardeşlikse kardeşlik eli uzatılmıştır. Çağrıysa barış, diyalog çağrısı yapılmıştır. Bu eli tutun. Bu eli tutun. Türkiye halklarına da, Orta Doğu halklarına da, Suriye halklarına da kazandırın. Hep beraber eşit, özgür bir ülkede yaşamaları için çaba sarf edin. Türkiye'nin ve Suriye'nin demokratik geleceği için çaba sarf edin. Daha fazla çeteleri destekleyip Suriye'de istikrarsızlığı, Suriye'de katliamları, Suriye'de göçü, Suriye'de kanı ve gözyaşını derinleştirmeyin. Biz burada DEM Parti olarak hem bütçe sürecindeki genel kurul konuşmalarımızda hem DEM Parti olarak alanlarda, meydanlarda bu katliamcı anlayışı, bu S M O denilen çetelerin Kürt halkına ve diğer orada yaşayan bütün halklara yönelik saldırılarına karşı alanlarda, meydanlarda olacağız. Asla ama asla yeni bir katliam sürecinin yaşanmasına göz yummayacağız, sessiz kalmayacağız. Hükümete de bu konuda uyarı yapıyoruz. Duyun, duyun. Barış çığlıklarını duyun. Diyalog çağrılarını duyun. Yükselen havarları duyun. Acının, kanın, gözyaşının tarafında değil, insanlığın tarafında durun. Bunu yaparsanız hem Türkiye'nin demokratikleşmesine ve barışına hem de bölge barışına katkı sunacağına inanıyoruz. O anlamıyla S M O denilen yapının halkımıza daha fazla bombalaması meselesinin bizim açımızdan temel bir sorun olduğunun altını çizelim. Bunu dediğim gibi asla kabul etmeyeceğiz. Buna karşı her yerde mücadele etmeye devam edeceğiz. Hükümet de Türkiye'de başlattığı tartışmalarda samimi ise bunun Suriye politikalarına yansımasını göstermelidir. Türkiye'deki barış tartışmalarının, çözüm tartışmalarının sınandığı yer bugün Suriye'dir, bugün Rojava topraklarıdır.
Orada Kürt'e yönelik tutum buradaki meselenin samimiyetini test edecektir. Burada bu tartışmaların ne kadar gerçekçi, ne kadar samimi, ne kadar sahici, ne kadar uzun erimli olduğunu bize gösterecek yegane yer bugün Rojava halklarına, Kürt halkına yönelik Türkiye'nin, hükümetin tutumu olacaktır diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ederiz.
Peki, teşekkür ederiz arkadaşlar. Genel kurula geçelim.